Merhaba çocuklar, ismim Koray Varol, matematik öğretmeniyim. Elimden gelen bütün güçle size yardım etmeye çalışacağım. Bugün sizle birlikte pratik bir şekilde bir üslü sayıların üzerinden geçeceğiz. Bazılarınız yeni öğreniyor olabilir, bazılarınız belli bir seviyede biliyor olabilir, bazılarınız iyi durumda olabilir ama ben genel anlamda kapsayıcı bir şekilde bir tekrar mekanizması kuracağım, yardım etmeye çalışacağım, minik özet gibi bir şey vereceğim. Aynı videoyu birkaç kere dinleyebilirsiniz, dinledikçe yapabilme gücünüz artacak. Hızlı olduğumu düşünüyorsanız tane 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 durdurarak da izleyebilirsiniz. İzlemeniz önemli. Bir daha bir daha izleyin, daha çok öğreneceksiniz. Şimdi baktığınız zaman A artı A artı A dediğimiz şey çocuklar üç tane A'nın toplamasıdır. Bu üç A eder. Ya da M artı M artı M dediğimiz zaman üç M eder. Şimdi bakın çocuklar, toplama işleminin kısaltılması çarpma işlemidir. Biz çarpma işlemini, toplama işlemini kısaltma olarak kullanırız. A çarpı A çarpı A diye baktığımız zaman bu A üzeri üç eder çocuklar. M çarpı M çarpı M çarpı M diye baktığımız zaman M üzeri dört eder çocuklar. Yani bunlar üslü sayılardır. Üslü sayılar çarpma işleminin kısaltılmasıdır. A üzeri B diye baktığımız zaman bu A'ya taban diyoruz çocuklar. Bu B'ye de üst diyoruz. iki üzeri üç olduğu zaman çocuklar ikiden üç taneyi çarp demek. iki çarpı iki çarpı iki. sekiz eder çocuklar. üç üzeri iki olduğu zaman üçten iki taneyi çarp demek. üç çarpı üç eder, dokuz eder çocuklar. Buraya baktığımız zaman A üzeri üç çarpı A üzeri dördü hesapladığımız zaman A üzeri üç demek üç tane A'nın çarpımı A çarpı A çarpı A çarpı A üzeri dört demek dört tane A'nın çarpımı A çarpı A çarpı A. Buraya baktığımız zaman çocuklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane A'nın çarpımı olmuş oluyor. A üzeri yedi olmuş oluyor. Veya M üzeri dört çarpı M üzeri beş yaptığımız zaman çocuklar M çarpı M çarpı M çarpı M. Bakın dört tane M'yi çarptım. Sonra da bir, iki, üç, dört, beş tane M'yi çarptım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Toplam dokuz tane M olmuş oldu çocuklar. Yani bunu M üzeri dokuz diye yazabilirim. M üzeri dokuz demek M'den dokuz tanesinin çarpılması demek çocuklar. Şimdi buna yönelik olarak bir kural, bir formül, bir sistem geliştirebiliriz. Yani A üzeri M çarpı A üzeri N olduğu zaman çocuklar A üzeri M artı N diye yazabiliyoruz. Yani üslü sayılarda Çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz çocuklar. Ya da iki üzeri yedi çarpı iki üzeri on olduğu zaman bu iki üzeri on yedi ediyor. iki üzeri otuz çarpı iki üzeri elli olduğu zaman iki üzeri seksen ediyor çocuklar. Burada ikiden otuz tane var, burada ikiden elli tane var. Hepsini yan yana çarptığımız zaman seksen tane ikinin çarpılması oluyor. Bu da iki üzeri seksen yapıyor çocuklar. Şimdi bundan sonra bir sonraki safhaya geçiyorum. Üslü sayılar konusu kendi içinde kolay bir konudur çocuklar. Temel bilgileri bildiğiniz zaman yapabilme gücünüz artar. iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört olduğu zaman bakın buradaysa başka bir şey var çocuklar. Tabanlar farklı ama üstler aynı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki demek. iki üzeri dört demek dört tane ikinin çarpılması demek çocuklar. üç üzeri dört demek bir, iki, üç, dört. dört tane üçün çarpılması demek çocuklar. Şimdi bu birinci iki ile üçü çarptığımız zaman altı ediyor. İkinci iki ile üçü çarptığımız zaman altı ediyor. Üçüncü iki ile üçü çarptığımız zaman altı ediyor. Bundan bunu çarptığımız zaman altı ediyor. Yani burası altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı ediyor çocuklar. Yani bununla bu aynı şey. Bununla da bu aynı şey. Yani bununla bu aynı şey. Buraya baktığım zaman altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı dolayısıyla burası altı üzeri dört ediyor çocuklar. Tamam. Başka bir tane söyleyeyim ben size. Mesela iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç. Bu iki çarpı iki çarpı iki demek. iki üzeri üç demek üç tane ikinin çarpılması demek çocuklar. beş üzeri üç demek bir, iki, üç tane beşin çarpılması demek. Bu iki ile bu beşi çarptığım zaman on eder. Bu iki ile bu beşi çarptığım zaman on eder. Bu iki ile bu beşi çarptığım zaman on eder. Yani bunun sonucu on çarpı on çarpı ondur. Bu da on üzeri üç eder çocuklar. Bakın iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç, iki çarpı iki çarpı iki buradan geldi. Yani bu buna eşittir çocuklar. beş üzeri üç, beş çarpı beş çarpı beş, bu da buna eşittir çocuklar. iki ile beşi çarptım on, iki ile beşi çarptım on, iki ile beşi çarptım on. Çarptığım zaman on çarpı on çarpı on ediyor. Bu da on üzeri üç ediyor. Yani buraya baktığımız zaman çocuklar iki üzeri üç, iki üzeri dört çarpı üç üzeri dördü biz baktığımız zaman altı üzeri dört olarak bulduk. Ya da buraya baktığımız zaman çocuklar iki üzeri üç çarpı beş üzeri üçü on üzeri üç olarak bulduk çocuklar. Tamam.
Buradan bir formül, bir sistem, bir mantık kurabiliyoruz. Üslü sayılarda a üzeri m çarpı b üzeri m varsa, yani üslü sayılarda çarpım durumunda tabanlar farklı, üstler aynıysa, bakın tabanlar farklı, üstler aynı, tabanlar farklı, üstler aynı. A çarpı b üzeri m diye yazabiliyoruz çocuklar. Bu da bizim ikinci kuralımız. Bunu da aklımızda tutuyoruz. Birkaç tane kural var çocuklar. Bunları öğrendiğiniz zaman yapabilme gücünüz artacak. Yeni nesil sorulara geçiş temel kuralları iyi bilmekten olur. Yeni nesil soru dediğiniz bir hikayesi olan ama temel kuralları kullandığımız bir formüldür çocuklar. Yeni nesil sorular zor değildir. Bunları iyi bildiğiniz zaman, soruları iyi okuduğunuz zaman yapabilme gücünüzün rahat olabileceği ve yapabileceğiniz sorulardır. Bunları bilmeniz önemlidir. Bunun için pratik pratik parça parça ben size paylaşımlarda bulunacağım. Şimdi çocuklar, başka bir taraftan baktığımız zaman her şeyin sıfırıncı kuvveti birdir çocuklar. iki üzeri sıfır bir, iki üzeri bir iki, iki üzeri üç, iki üzeri iki özür dilerim dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört. Bunları bilmeniz önemlidir çocuklar. Bunları çok kullanırız. altmış dört dediğimiz zaman onun iki üzeri altı olduğunu çağrıştırmamız lazım. Yaptıkça yaptıkça yapabilme gücünüz artar. üç üzeri sıfır eşittir bir, üç üzeri bir eşittir üç, üç üzeri iki eşittir dokuz, üç üzeri üç eşittir yirmi yedi, üç üzeri dört eşittir seksen bir. Buraya kadar bunu bilin. İstiyorsanız üç üzeri beşi de bilebilirsiniz. Bunları bilmeniz önemli ama üç üzeri beşin de iki yüz kırk üç olduğunu bilmenizde fayda var. üç üzeri iki demek çocuklar, üç çarpı üç demek. Oradan dokuz geliyor. üç üzeri üç demek, üç tane üçün çarpılması, üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi geliyor çocuklar. beş üzeri sıfır birdir. beş üzeri bir beştir. beş üzeri iki yirmi beştir. beş üzeri üç yüz yirmi beştir. Bunları da bilmeniz önemli çocuklar. beş üzeri dördü bilseniz iyi olur. Bilmek zorunda değilsiniz ama bilseniz iyi olur. altı yüz yirmi beş eder çocuklar. Örnek olarak şunu açmam gerekirse mesela beş üzeri dört demek ne demek çocuklar? beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş demek. Yani dört tane beşin çarpılması. beş kere beş yirmi beş. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. beş kere yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş yapıyor çocuklar. Tamam. Şimdi bunları bileceğiz. Bunları bilmemiz önemli. Bunları yapmamız önemli. Bunları bilerek kullanmamız önemli çocuklar.
Şimdi başka bir hareket yaparsak. Mesela iki üzeri üç üzeri iki. Şimdi mesela a kare ne demekti çocuklar? A çarpı A demekti. Ya da m kare ne demekti? M çarpı M demekti. Bir şeyin karesi demek onu kendisiyle bir daha çarp demek çocuklar. Bakın burada ne var çocuklar? Şöyle kırmızıyla göstereyim. iki üzeri üçün karesi var. Yani bu iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç demek. Biz biraz önce ne öğrenmiştik çocuklar? Altlar aynıysa üstleri topluyoruz. Yani iki üzeri altı demek. Hatırlatmak için yapıyorum bir daha. iki üzeri üç demek iki çarpı iki çarpı iki. Bu iki üzeri üç de iki çarpı iki çarpı iki. Buradan iki üzeri altı geliyor çocuklar. Tamam. Bu bizim yine bilmemiz gereken, bildiğimiz bir kural, bir formül, bir yapı. Şimdi şu tarafta biraz boşluğum var. Şuraya yapayım. Mesela üç üzeri dört üzeri üç dediğim zaman çocuklar mesela yine a üzeri üç ne demek? A çarpı a çarpı a demek çocuklar. Burada da ne var çocuklar? üç üzeri dört üzeri üç. Bu üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört demek çocuklar. Altlar aynı iken üstleri topluyorduk. üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört, üç üzeri sekiz. üç üzeri sekiz çarpı üç üzeri dört, üç üzeri on iki oluyor çocuklar. Tamam. Bunun pratik yolu, bilmeniz gereken, hani formülize ettiğimiz zamanki yolu şu. A üzeri m üzeri n olduğunda bakın üç üzeri dört üzeri üç. Bakın sonucunda ne geldi? üç üzeri on iki. iki üzeri üç üzeri iki. Bak bunları çarpıyor. iki üzeri altı geliyor. Burada da bunları çarpıyor. Burada da bunları çarpıyoruz. A üzeri m çarpı n oluyor çocuklar. Tamam. A üzeri m çarpı n. Üstün üstü olduğunda üstler çarpılıyor. Tamam. Üstün üstü olduğunda üstler çarpılıyor. Şimdi şuradan şunları kullanmak istediğim için şunları bırakarak sileceğim. Birazcık bir iki tane bir şey göstereceğim size. Şimdi bana dese ki otuz iki üzeri üç çarpı on altı üzeri iki nedir? Şimdi benim bilgi birikimim bana diyor ki tabanlar aynıysa üstler toplanır. Burada tabanlar aynı değil çocuklar. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Bu iki kuralı da öğrendim. Bunlar da benim işime yaramıyor. Çünkü burada farklılıklar var. Şimdi o zaman bu sayıları düşünüyorum. Ben bu sayıları nasıl dönüştürebilirimle uğraşıyorum. otuz iki dediğimiz sayı çocuklar burada iki üzeri beş olmuş oluyor. Ben bu otuz iki yerine iki üzeri beş üzeri üç diye yazarım.
on altı. on altı nedir çocuklar? iki üzeri dört. iki üzeri dört üzeri iki diye yazarım. iki üzeri beş üzeri üç demek, hani burada yazmıştık üstün üstü olduğunda üstler çarpılıyor diye. Ne oluyor burada? iki üzeri beş üzeri üçten iki üzeri on beş çarpı, bunları çarptım. Üstün üstü olduğu zaman üstler çarpılıyor. Burada da iki üzeri dört üzeri ikiden iki üzeri sekiz. İlk öğrendiğim kural, tabanlar aynıysa üstler toplanır çarpım durumunda. iki üzeri on beş çarpı iki üzeri sekiz, iki üzeri yirmi üç eder çocuklar. Yani bu sorunun cevabı iki üzeri yirmi üçmüş. Bir tane de üç üzerinden örnek yapayım. Mesela yirmi yedi üzeri altı çarpı dokuz üzeri on. Şimdi buraya baktığım zaman çocuklar yirmi yedi üzeri altı ee, ve dokuz üzeri on. Tabanlar aynı değil. Üstlere bakıyorum. Üstler de aynı değil. O zaman başka bir şey yapmam lazım. Ben zaten yirmi yedi sayısını buradan tanıyorum. yirmi yedi sayısı neydi? üç çarpı üç çarpı üçtü. Yani üç üzeri üçtü. Ben buradaki yirmi yedi yerine üç üzeri üç üzeri altı yazabilirim. Burada dokuz üzeri on var. dokuz sayısını da tanıyorum ben aslında. dokuz sayısı üçün karesidir. üç kere üç dokuzdur çocuklar. Buraya ben üçün karesi diye yazıyorum. üçün karesi üzeri on olmuş oluyor. Üstün üstü olunca buradaki kuralım bana ne diyordu? Üstün üstü olunca üstleri çarp. Yani üç üzeri dört üzeri üç, üç üzeri on iki ediyordu. Burada sebebini, mantığını anlatmıştım. Burada da üç üzeri üç üzeri altı, üç üzeri on sekiz eder çocuklar. üç üzeri iki üzeri on da üç üzeri yirmi eder çocuklar. Bunun sonucu da birinci kurala geri döndüğüm zaman tabanlar aynı iken üstler toplanıyordu çarpım durumunda. üç üzeri otuz sekiz etmiş ediyor çocuklar. Olmuş oluyor. Tamam. üç tane kural üzerinden geçtik çocuklar. Buradaki birinci kuralı şöyle yazabiliriz. A üzeri m çarpı A üzeri n olduğu zaman A üzeri m artı n oluyor çocuklar. Yani üslü sayılarda çarpım durumunda tabanlar aynı iken üstler toplanır. A üzeri m çarpı B üzeri m olduğunda, yani üstler aynı iken, üstler aynı iken tabanlar çarpılıyor, üstü aynı kalıyor çocuklar. Yani üslü sayılarda çarpım durumunda tabanlar farklı, üstler aynı iken tabanları çarpıyoruz, üstü aynı kalıyor çocuklar. Üçüncü öğrendiğimiz kural da A üzeri m üzeri n eşittir A üzeri m çarpı n'dir çocuklar. Şimdi buraya baktığımız zaman da bunun sebepleriyle birlikte burada anlatmıştık.
Bu üslü sayıların bir kısmının özeti ama önemli bir kısmı çocuklar. Çünkü üslü sayılar hep bunlar üzerinden hareket edecek. Bunları iyi öğrendiğiniz zaman yapabilme gücünüz artar. Yapabilme gücünüzü arttırmanın yolu da aynı şeyi birçok kez yapmaktır. Bazılarınız beş seferde öğrenir, bazılarınız iki seferde öğrenir, bazılarınız otuz seferde öğrenir. Önemli değil. Önemli olan yapmaya çalışmanızdır, niyet etmenizdir, uğraşmanızdır. Önemli olan onu öğrenmenizdir. Kaç seferde öğrendiğiniz önemli değildir. Bazılarınız için önemlidir ama sorun değildir. Yapmaya çalışmanız önemli. Aynı videoyu üç kere, beş kere, on kere izleyebilirsiniz. Tane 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 yaptıkça yapabilme gücünüz artacak. Hepinize sevgiler diyorum. Videolar devam edecek çocuklar.